Bedene kuvvet veren, kan dolaşımını hızlandıran, açlığı bastıran. üç yüz elli yıl önce Evliya Çelebi seyahatnamesinde bozadan böyle bahsetmişti. Coğrafyamıza özgü kış aylarının vazgeçilmez içeceği boza. Vitamin, protein, enerji deposu aynı zamanda bağışıklığı güçlendiriyor ve eşsiz bir probiyotik kaynağı. Boza deyince ise akıllara Vefa geliyor. Şimdi bozanın geçmişini ve sırlarını öğrenmek için Türkiye'nin en eski bozacılarından birindeyiz. İstanbul'daki ilk bozacı Vefa'da Hacı Sadık Bey tarafından açılmış. Tam yüz kırk beş yıldır boza burada ilk günkü lezzetiyle damaklarla buluşmaya devam ediyor. Bugünlerde bozaya pandemi nedeniyle rağbet oldukça fazla.
Boza son derece bir yerde insan sağlığına zararlı olabilecek bakterileri yok edici bir özelliğe sahip. Dolayısıyla insanın bağışıklık sistemi de tabii ki güçlenmiş oluyor. İşin burasında bir miktar katkısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hep tavsiye edilen bağışıklık sistemimizi çok yüksek tutmamız, oksijen seviyemizi yüksek tutmamız öneriliyor. Bu bakımdan bozanın da olayın bir kenarında böyle bir katkısı olduğunu söylemekten çekinmemem lazım.
Sadık Bey bozayı bir dünya markası haline getirmek için Amerika'ya kadar götürmüş.
Boza'da dünyada bir denememiz var. üç sene Amerika'ya boza gönderdik. Amerika'da boza tanınmıyor. Reklamı yapılmadı. Neye faydası var bilinmiyor. Haftada bir iki kere gönderdik. Ben de merak ettim, gittim. E tabi İstanbul'da yaşamış Ermeni vatandaşlar, Yahudi vatandaşlar, efendim Türkler e, tabii ki çok tercih ediyor. E, bu satışlar aslında bizi biraz cesaretlendirdi. Ancak e, bir yatırım yapmak gerekiyor. Ama tam biz bu projeleri hazırlarken karşımıza bir korona çıktı. Şu anda her şey beklemede. Ben de bildiklerimi, öğrendiklerimi tabii ki tatbik etmek isterim. Bir torun olarak da birkaç basamak atlayarak bunu yapmam lazım. Şu musibetten diyelim bir an önce kurtulup bu gelişmeleri sürdürmeye devam edeceğiz.
Sadık Bey'in bozayı dünya markası yapma hayallerini geride bırakıp Velimeşe'ye gidiyoruz.
Velimeşe, Tekirdağ'a bağlı küçük bir kasaba ve bozanın başkenti sayılabilir. Velimeşe'de çok sayıda boza satan dükkan var. Burada çay kahve kadar boza tüketiliyor.
Boza çok güzel. Her gün içiyorum ben.
Kaç bardak boza içiyorsunuz her gün?
Günde iki bardak boza içiyorum.
İki var. Niçin boza içiyorsunuz peki?
Ya güçlendirmek için çok yararlı bir şey yani.
Peki tarçınlı mı, leblebili nasıl tercih ediyorsunuz?
Tarçınlı kullanıyorum yani, içiyorum.
Boza demek Velimeşe demek. Velimeşe'de boza gelip de içmeyen hiç düşünmesin. Boza güzel bir şey. Tadı güzel. Kendi buranın bir sağlık için iyi olduğunu görüyoruz. Onun için de içiyoruz.
Seviyorum. Velimeşe bozası meşhur. E, ayrıyeten frambuazlı bozayı seviyorum. Haftada en az üç defa, dört defa içerim. Çünkü e, boza hele şu zamanda, salgının olduğu zamanda bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bağırsak florasını iyi geliyor. O yüzden boza sıklıkla içerim.
Velimeşe'de boza geleneği iki yüz yıl öncesine dayanıyor.
Boza geleneksel Türk içeceklerinden. Orta Asya'dan Balkanlara gittiği düşünülüyor. Balkanlardan Osmanlı çekilirken göçlerle yine e, Velimeşe'ye geliyor boza. Bozanın bugünlere gelmesini sağlayan bizim ata dedelerimizden e, rahmetli e, Üzeyir Çavuş.
Üzeyir Çavuş'un oğlu Topal Hafız ise bozayı Velimeşe sınırlarının ötesine taşımış.
Topal Hafız. E, o biraz daha ticari düşünüyor. O bayrağı o devralıyor babasından. O hem Velimeşe'de satıyor hem de civar köylere sırtına alıp e, gidiyor bardaklarla, boza güğümlerinde, ellerinde. Dolayı köylerde satıyor, etraf köylerde. Ayrıca trenlerde satmaya başlıyor. Çorlu'ya, Çerkezköy'e gidiyor. Yani işi biraz daha ticari düşünmeye başlıyor. Dolayısıyla e, yanına eleman alması gerekiyor. Kendisi yetiştiremiyor boza üretimini. Yanına dört tane e, çırak alıyor.
Velimeşe bozasının iki ham maddesi var: darı ve mısır.
Darıyı değirmenden çekip irmik haline, katı hale getiriyoruz. Mısırı da kına gibi un haline getiriyoruz. Kaynar suyun içine bunu belli bir ölçekte atıyoruz ve belli bir süre kaynadıktan sonra e, hamur haline geliyor. E, İçine birazcık su ilave edip ince telli alandan presli bir şekilde süzmek gerekiyor. Yani o hamurun suyunu çıkartıyoruz. O suyu da ham boza, şekersiz boza hali oluyor. Dinlendirme odasına alıp üç gün dinlendirdikten sonra içine şeker ilave edip satışa hazır hale getiriyoruz.
Velimeşe bozasının şöhreti kasabanın sınırlarını aşmış vaziyette. Boza almak için çevre illerden dahi Velimeşe'ye gelenler oluyor.
Boza'ya bayılırım. Ee, Bursa'da yaşıyorum. Aslen Çorluluyum. Ama Veli, Velimeşe bozası dışında başka bir yerden boza almıyorum. Sırf onun için buraya geldim. Boza stoğumu yapacağım.
Çok seviyoruz. Kış mevsiminde genelde haftada bir alıyoruz. Şu anda geldim zaten İstanbul'da torunum çocuklarım yaşıyor. Torunum istediği için geldim alıyorum.
Etrafını saran sanayi ile çiftçiliğin yoğun yapıldığı zamanlar geçmişte kalsa da Velimeşeliler için değişmeyen rutinler var. Burada yaşayanlar küçük bozahanelerde bir bardak boza içmeden günlerini bitirmiyor.